Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü matematik dersimizde geometrik cisimleri işleyeceğiz. Öncelikle çember, kare, üçgen ve dikdörtgenden başlayacağım. Daha sonra ise küp ve prizmalara geçeceğim arkadaşlar. Bu matematik kitabımızda sayfa 170'e kadar yapacağız. Lakin ben bugün matematik kitabından yapmayacağım. Başka bir kaynaktan yapacağım. Sizler matematik kitabınızı sayfa 170'e kadar tamamlayacaksınız arkadaşlar. Tamam mı? Bu sizin bugünkü ödeviniz. Anlaşıldı mı? Şimdi ben kendi kaynağım üzerinden yayını başlatıyorum. Hazır mıyız? Evet, başlayalım. Geometrik cisimler. Çember, kare, üçgen, dikdörtgen. Çember, bana çember derler. Unutma, benim köşem ve kenarım yoktur. Arkadaşlar çember yuvarlak, içi boş olan şekildir. İçi dolu olsaydı ne olurdu? Daire olurdu. Köşesi ve kenarı yoktur arkadaşlar. Şurası önemli. Köşesi ve kenarı yoktur. Şunu turuncu yapalım. Evet. Köşem ve kenarım yoktur. Geçtik kareye. Bana kare derler. Benim 4 köşem, 4 kenarım vardır arkadaşlar. Bakın 4 tane köşesi, 4 tane kenarı vardır. Bakın şunlar köşe arkadaşlar. Tamam mı? Şuralarda kenar zaten biliyorsunuz. 3, 4 tane kenar var. Karenin bir özelliği bütün kenar uzunlukları eşittir. Şuraların hepsinin boyutu eşittir arkadaşlar. Evet, geçelim üçgene. Birazdan örnek yapınca anlayacaksınız. Üçgen 3 köşesi vardır ve aynı zamanda 3 tane kenarı vardır. Arkadaşlar bu kenarları eşit değildir. Eş olan üçgenler de var. Onları ileriki sınıflarda göreceksiniz. Onlara da eşkenar üçgen deniyor. Devam edelim. Dikdörtgen. 4 köşesi ve 4 tane kenarı vardır arkadaşlar. Dikdörtgenin özelliği ne? Karşılıklı kenarları, mesela şu kenarlar birbirine eşit ya da şu kenarlar birbirine eşit. Anlaşıldı mı? Kareden farkı bu. Bunun da 4 kenarı 4 köşesi var ama karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Anlaşıldı. Evet. Bakıyoruz, köşe ve kenar yok. Neydi bu arkadaşlar? Hemen altına yazalım mı? Haydi yazalım beraber. Nerede bizim kalemimiz? Bu çember değil mi? Büyük harflerle yazayım. Çember. Bu neydi arkadaşlar? Üçgen.
Kare. Bu da dikdörtgen. Evet, devam edelim. Geometrik cisimlerden devam edelim <coughs> arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki cisimlerin düz yüzlerini yandaki geometrik şekillerle eşleştiriniz. Bakalım hangisi hangisine benziyor arkadaşlar. Düz yüzlerini. Mesela kalemi seçelim arkadaşlar. Nerede kalemimiz? Seçtik. Şu masa aşağıda olması lazım. Bakalım dikdörtgen nerede? Ay, aşağıda mı da? Heh. Bu. Değil mi arkadaşlar? Ya da şu üçgen arkadaşlar, levha bununla. Şu küp karedir. Şu en yukarıdaydı değil mi? Biraz şöyle çizeceğiz arkadaşlar. Heh, şurada. Top da burada arkadaşlar tesadüfen. Şeyde şu da şeye geliyor arkadaşlar. Daireye geliyor. Biraz buradan şöyle götürelim. Dur. Heh. Şimdi oldu. Şu da dikdörtgen de düz yüzeyi. Düz yüzleri evet. Nerede? Aşağıda değil mi? Şöyle yardım alarak gidelim. İnelim. Bu muydu? Ha. Evet. Bir de ne vardı? Üçgen mi vardı? Ha, şu da üçgendi. Çadır. Buna ne deniyor biliyor musunuz? İleride göreceksiniz. Neyse, karıştırmayalım kafanızı. Evet. Şimdi geometrik cisimlerle devam ediyoruz. Kenar sayılarını bulup altındaki sayıyı boyayın demiş çocuklar. Kenar sayılarını bulalım. Evet. Karenin kaç tane kenarı var arkadaşlar? 4 tane. Ben yuvarlak içine alıyorum. Siz boyarsınız. Üçgenin üçgen <coughs> üç kenar. Arkadaşlar gen kenar demek zaten. 3 kenar. Dikdörtgenin 4 kenarı, çemberin 0. Yani size sorsalar ki kenarı olmayan hangi cisimdir? Hemen ne yaparsınız? Söyleyebilirsiniz. Evet, bu sefer köşe sayılarını bulalım. Karenin 4 kenarı 4 köşesi vardı arkadaşlar. Üçgenin de 3 kenarı 3 köşesi var. Dikdörtgenin 4 kenarı 4 köşesi vardı. Çemberin ne kenarı ne de köşesi arkadaşlar. İkisi de yok. Evet, şimdi geldik yazma kısmına. Neydi bu şeklimizin adı?
Kare. Büyük harflerle yazıyorum. Hepiniz görün. Kenar sayısı kaçtı arkadaşlar? 4. Şeklimiz üçgen. Kenar sayısı kaç arkadaşlar? Şöyle tam şöyle yapalım. Alt alta gelsin. 3. Bu da dik dörtgen. Kenar sayısı 4. Çember. Kenar sayısı 0. Evet. Devam edelim. Şimdi güzel bir tane hikaye var, okuyalım. Aşağıdaki resimde susamuru köşesi ve kenarı olmayan şekilleri takip ederek sincapın evine misafir olacak. Susamurunun gideceği şekilleri boyayarak ona yardımcı olunuz demiş. Susamurunun gideceği şekilleri boyayın arkadaşlar. Bakın ne diyor? Köşesi ve kenarı olmayan şekilleri takip ederek sincapın evine gidecek. Köşesi ve kenarı olmayan nedir arkadaşlar? Çemberdi değil mi? Hatırladınız. Evet, güzel. O zaman kalemimizi alalım. Ne yapacağız? Şuradan nereye gidecekti arkadaşlar? Oo, yani biz buradan arkadaşlar şöyle bir kafadan gideyim bakalım doğru gidecek miyiz? Şöyle. Evet. Yani nereye geldik arkadaşlar? Heh. Evet. Susamuru sincapın evine misafir olacaktı ama biz arkadaşlar uyanıklık yaptık. Direkt sincaptan götürdük. Oldu mu? Oldu. Anlaşıldı değil mi? Köşesi ve kenarı olmayan şekil çemberdir arkadaşlar. Şimdi ne demiş? Aşağıda arkadaşlar aşağıda dört köşesi ve bütün kenarları eşit olan geometrik şekli çiziniz demiş. Aynı şekilde yanına 4 tane daha çizin demiş arkadaşlar. Nedir bu? Karedir değil mi? Biraz yamuk çizdim ama. Evet. Şöyle. Bakın şimdi. Neyse bir sonrakini daha güzel çizeceğim. Söz veriyorum. Bakın 1, 2, 3, 4 birim. 1, 2, 3, 4 birim. 4 köşesi ve 4 kenar var. 1, 2, 3, 4 birim. Bir sonrakini daha güzel çözeceğimi arkadaşlar size söz vermiştim. 4 tane. Bakın. Aa, ne kadar iyi çizdim değil mi? Evet. Teknolojinin faydaları. Evet, 4 tane çizin demişti.
Dört köşesi ve dört kenarı arkadaşlar. Hepsi de birbirine eşit. Gözlerim inşallah doğru görmüştür. Arkadaşlar çizdim. Beğendiniz mi? Şimdi de dört köşesi ve karşılıklı kenarları eşit olan geometrik şekil. Dört tane yan yana çizilmiş. Arkadaşlar bu ne olacak? Dikdörtgen olacak değil mi? Şurayı çiziyoruz. Sonra aşağı indirdik. Evet. Bakın. Uzun kenarına bakalım kaç birimmiş? 1, 2 kareleri sayıyorum. 3, 4, 5, 6 birim. Kısa kenarı 1, 2, 3, 4. 6, 4 daha 10. 2 kere 10. Şundan 2 tane var. 20. Çevresi 20 birim. Alanı da 6 kere 4, 24. Bunları da ileride göreceksiniz. Evet, 6 birimde saydık. 2, 4, 6, 4. Şöyle iki tane kare boşluk bırakırsanız arkadaşlar karışmaz. Evet. Yeter mi arkadaşlar? 4 tane oldu. Yeterli. Sığmıyor zaten. Devam edelim. Aşağıda verilen alana 3 köşesi ve 3 kenarı olan geometrik şekilli çiziniz demiş. Bu geometrik şekiller neydi arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Bu bir üçgendi değil mi? Devam edelim. Şöyle üçgenimizi çizelim. Evet. Şuradan o kadar simetrik çizmişiz ki program bile izin vermiyor. Arkadaşlar bundan 3 tane çizmemizi istiyor. Ben bir tane daha çizeceğim. Fazla da abartmayalım. Ölçmedim arkadaşlar. Yani bize 3 tane daha üçgen çizmemizi istiyor. Tamam. Evet. Neyse bunu devam edeceğiz. Arkadaşlar bunu şimdi nasıl çizeceğiz? Bakalım. Köşesi ve kenarı olmayan geometrik şekilden 4 tane çizin demiş. Bunu da arkadaşlar bakalım. Şuradan başlayalım dur. Şöyle bakın. Hile yapacağım şimdi arkadaşlar. Hop. Çizdik mi? Oldu. Evet. Oldu. Oldu. Köşesi ve kenarı olmayan çember çizin demiş. Arkadaşlar bunun içi dolu olsaydı ne olurdu biliyor musunuz? Daire olurdu. Daire ve çemberin birbirinden farklı. Biz eskiden çocukken şey yapardık. Böyle bir tane tel alırdık elimize. Bu çemberleri böyle demirci teli böyle daire yapardı. Onu kaynak yapardı. Biz o demirle onu sürerdik böyle. Çok zevk alırdık. Size de tavsiye ederim. Demirin şöyle ucu şöyle nasıl şöyle olur. Uzun bir sopa. Şöyle elime demir olarak düşün. Böyle çemberi sürerdik. Siz de yazın eğer köye falan giderseniz orada deneyin. Çok zevk alacaksınız.
Şimdi çocuklar geldik. Küp, kare, üçgen ve dikdörtgen prizma, küre, silindir. Şimdi arkadaşlar evet. Hoş geldiniz. Hayatımızın bundan sonraki kalan kısmında eğitim hayatımızda sürekli karşılaşacağız. En iyisi devam edelim vakit geçirmeden. Evet, şekillerin adlarını okuyunuz demiş. Çevrenizde bu şekillere benzeyen varlıkların adlarını söyleyin demiş. Zaten birazdan bir sürü sayacağız. Siz de biliyorsunuz. Arkadaşlar ne bu? Küre. Bak. Küre. Küreyi gördünüz mü? Bu bir küre. Bu üçgen prizma, dikdörtgen prizma, kare prizma, silindir. Ben hepsine bir tane örnek vereyim mi? Küre, plastik top düşünün. Üçgen prizma, çadır. Dikdörtgen prizma, dolap, elbise dolabı falan düşünün. Kare prizma, küp şeker tarzında genelde oluyor. Silindirde kağıt havlu rulosu düşünün. Anlaşıldı mı? Evet, rulolar olur ya. Şimdi benzerlikleriyle eşleştirelim arkadaşlar. Şimdi buna benziyor değil mi? Arkadaşlar bunları da hep alta koymuşlar ha. Şuradan alalım. Buna benziyor. Başka daire küreye benziyor. Küre evet, top küre birbirine benziyor. Dikdörtgen prizma en yukarıda mıydı çocuklar? Heh, onu da götürüp götürüp en yukarıya koymuşlar. Şöyle yaparsak olur herhalde ya. Heh, tamam, yetişti sayılır. Evet, bir de silindir var. Silindirde salça kolisini. Evet. Tamam mı? Anlaşılmayan bir durum yok inşallah. Evet, devam edelim o şekilde. Evet, şöyle yavaş yavaş indireyim. Bakın arkadaşlar. Evet, buraya kadar tamam. Çok güzel. Devam ediyoruz. Şimdi cisimleri oluşturan yüzleri hangileri ise işaretleyiniz. Arkadaşlar bu bir küptü. Küpün yüzünü neler işaretler şey yapar arkadaşlar? Kare yapar. Ben şöyle işaretliyorum. Kare. Tamam mı? Bakın yüzleri ne var? Şurada bir dikdörtgen var. Değil mi? Şurada da ne var arkadaşlar? Bir üçgen var. Yani üçgen prizmada ne var arkadaşlar? Üçgen ve dikdörtgen var. Değil mi? Silindir. Silindirde ne var arkadaşlar? Çember ve arkadaşlar dikdörtgen var değil mi? Bakın çemberi gördünüz mü? Bir de ne var? Dikdörtgen var. Göreceksiniz açılımını. Burada ne var arkadaşlar? Sadece çember var. Burada ne var arkadaşlar? Bir dikdörtgen, bir tane çember.
Evet. Dikdörtgen prizmada dikdörtgen var arkadaşlar. Evet. Şimdi devam edelim. Eşleştirme var arkadaşlar. Eşleştirelim. Tenis topu küreye benziyor. Kutu küpe benziyor. Yüzlerinin benzediği üçgene benziyor. Bu da dikdörtgene benziyor. Bir ne kaldı? Salça mı kaldı? Salçayı yapmamışız. Salça da arkadaşlar yüzünde ne var? Küreye benziyor değil mi? Küre diyebiliriz. Dikdörtgen de var. Evet, devam edelim. Şimdi bakın bir sürü resim numara vermiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 işte. Tuğla var, top var, kutu var, bowling topu var, salça var, çamaşır makinesi, pil, çadır, bir sürü şey var arkadaşlar. Şimdi bakalım. Köşeli olanla cisimler sepeti demiş buraya. Köşesiz olanlar ve yuvarlanabilen cisimler. Şimdi köşeli olanları şöyle yapalım. Köşeli olanlara ne yapalım arkadaşlar? Ok çizelim, tamam mı? Köşeli olanlara ok çiziyorum arkadaşlar. Köşesi olanlara. Bakıyoruz. Başka ne vardı? Köşesiz olan cisimler. Köşesiz olanlara da arkadaşlar sadece çizgi çizeceğim. Tamam, mesela sadece çizgi. Evet, başka ne vardı? Gözümden kaçabilir arkadaşlar. Çünkü bu videoyu geç saatte çekiyorum. Onun için kusura bakmayın. Köşesiz olanlar. Evet. Devam edelim. Nerede kaldık? Bir de ne var arkadaşlar? Bir de yuvarlanabilen cisimler demiş. Bakalım beraber. Yuvarlanabilenler arkadaşlar hangisi? Yuvarlasan gider. Toptur değil mi mesela? Şöyle yapalım. Aha. Bakın şekil çizebiliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle yapalım. Başka yuvarlanan ne var? Neyse. Şöyle eşleştirelim mi? Devam edelim. Başka var mı? Aslında salça da yuvarlanır. Pil de yuvarlanır. Şey olanlar hepsi arkadaşlar ne yapar? Yuvarlanır.
Bu programda bir şey yapabilse. Heh. Bunları bakın birbirine birleştirdi arkadaşlar. Ha, bir de silindir de var. O da yuvarlanır değil mi? Onu da birleştirelim onlarla. Başka ne yuvarlanır? Bu kadar. Devam edelim. Evet. Ha, koninin köşesi yoktu. Koni de yuvarlanır. Değil mi? Evet, köşesiz olan aynı zamanda yuvarlanabilir çok. Evet, şimdi arkadaşlar burada işlemimiz tamam. Şimdi ne yapalım? Kitabımızdan da bakalım. Üstün körü bir geçelim. Bitirelim dersimizi. Tamam mı? Evet, kitabımızdan şimdi ben size buraya kadar yapacağınızı söyledim. Evet, şimdi hızlıca bakalım. Evet, öğrendik mi demiş. Mesela tersten gidelim. Eşleştirelim beraber. Neye benziyor arkadaşlar? Değil mi? Başka şunu şunla. Silindirimiz nerede? Pille. Şu da küremiz. Bu konu çok kolay aslında çocuklar, zor değil. Tamam mı? Bakın size burada bunu şey yapabilirsiniz çocuklar evde. Ailenizle bu küplerin açılımını yapabilirsiniz. İnternette örnekleri var. Belki burada da vardır. Bakalım. Birim küplerle mesela kaç tane şey olduğunu soruyor. Etkinlik, küp oyunu. Arkadaşlar bu çok basit. Yaptık. Köşeleri var mı? Yuvarlak mı? İşte silindirden bahsediyor. Sırayla anlatmış arkadaşlar. Tamam mı? Evet, çiftlikteki geometrik cisimler. Bunların altına isimlerini yazalım mesela çocuklar. Yazalım hadi hep beraber. Çember. Bu ne arkadaşlar? Ha, bunu şey olarak mı istemiş bizden? Ha, yok. Sadece üçgen, dikdörtgen, kare olarak istemiş. Ha, çok kolay. Bu ne? Ben şey olarak mı istedi diye düşündüm de. Dikdörtgen. Değil mi arkadaşlar? Şu ne? Kare. Bu üçgen. Şu da kare. Şu da dikdörtgen. Yani şekil çevrilmiş diye arkadaşlar kafanız karışmasın. Yine dikdörtgen değil mi? Fark eden bir şey yok. Ha, bu etkinliği yapabilirsiniz. Zevkli. Üçgeni kırmızıya, dikdörtgeni maviye, kareyi mora boyayacaksınız. Gayet basit. Sizi zorlamayacak.
Bakalım farklı bir etkinliğimiz var mı? Çember çizmek için madeni para kullanabilirsiniz demiş. Başka, burada mesela bakın şunu defterinize yazabilirsiniz. Çocuklar eğer öğrendiklerinizin kalıcı olmasını istiyorsanız bakın şunu defterinize yazabilirsiniz. Hatta üstündekini de yazmanız gerekiyor. Bunu güzelce defterinize yazarsanız ikisini çizip süper olur. Hem şekilleri çizmeyi öğrenirsiniz hem de hangi şeklin kaç kenarı kaç köşesi bunu var. Bunları arkadaşlar kolayca öğrenebilirsiniz. Bakın bu çok güzel bir etkinlik. Ben de bunu kapak kapmaca diye YouTube'a bir video çekip atmıştım. Biz bunu kesirlerde yapmıştık. Mesela bir tahtanın üstüne çivi çakmıştık her yere. Onu işte küçük lastiklerle işte şekiller çizmiştik. Okul olsaydı bunu ben size yapacaktım, gösterecektim. Ama ne yazık ki şimdi öyle bir imkanımız yok. Ama ben de kapak kapmaca videosu var arkadaşlar, yüklemiştim. Ona bakabilirsiniz. Orada bir benzeri var. Evet bakın. Aslında işin özü bu. Biraz önce bahsetmiştik. Şimdi tekrar ediyoruz. Üçgende 3 tane kenar, 3 tane köşe var. Karede 4 kenar, 4 köşe var. Hepsi birbirine eşit. Dikdörtgende ise 4 kenar, 4 köşe ama karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Evet. Pipetlerle yapmış mesela. Pipetlerle yapabilirsiniz. Dikdörtgeni, kareye bakın aynı şekilde üçgeni. Evet. Şimdi arkadaşlar burada en başta başlarken bu renkleri işte mesela birileri kareleri pembeye boya, işte ikiyi mavi, dikdörtgenleri maviye, üçgenleri ise yeşile boya söylemiş. Burada size olayı hissettiriyor. Şimdi sevgili çocuklar, benim artık size söyleyeceğim pek bir şey kalmadı. Burada yapmanız gereken bu derste anlatılanları ne yapmanız? Not etmeniz. Bakın bunları yazacaksınız. Yazmazsanız öğrenemezsiniz. Anlaşıldı mı? Açacaksınız defterinizi, işte geometrik şekiller diye yazacaksınız. İşte üçgen, kare, işte dikdörtgen, çember diye. Üçgenin özelliklerini altına yazacaksınız. Karenin özelliklerini altına, dikdörtgenin özelliklerini altına, çemberin özelliklerini altına. Bunu yazdıktan sonra ne yapacaksınız? Arkadaşlar bunu da yazdıktan sonra, fazla geldik bir dakika. Bunu yazdıktan sonra bu sefer diğer geometrik cisme geçecek. İşte küptür, kare prizmadır, dikdörtgenler prizmasıdır, üçgen prizmadır, konidir, küredir. Bunlara geleceksiniz. Tamam mı? Eğer bunları bu şekilde yaparsanız arkadaşlar gerçekten dersi 10 numara anlamış olacaksınız ve yaptıklarınız her şey arkadaşlar kalıcı olacak. Yani bir sonraki derslerde ya da bir sonraki karşılaştığınız zaman, bu sizin karşınıza çıktığı zaman bunu takır takır yapacaksınız. Tamam mı? Şimdi sizden sadece Yapmamı istediğim bunu lütfen inceleyin. Tamam mı arkadaşlar? Kendinize iyi bakın. Kamerayı yaklaştırıyorum ki sizlere iki çift lafım <laughs> olacak. Lütfen bu videoları tekrar tekrar izleyin. Bakın belki imkanlar şu anda kulaklıkla çekiyorum. İmkanlarımız pek yok ama sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ben ve aileniz. Lütfen bunları tekrar izleyin ve not alın. Bir de eğer tanıdığınız arkadaşlarınız varsa, halen böyle bir eğitimden haberleri yoksa onları da haberdar edin. Onlar da faydalansın. Amacımız çok fazla kişiye ulaşmak, daha fazla öğrencinin bu ücretsiz eğitimden faydalanmasını sağlamak. Söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenin lütfen ve halen abone değilseniz bir hesap açıp, Gmail hesabı açıp kanalımıza abone olun. Bizi bu şekilde destekleyebilirsiniz. Yorum yapabiliyorsanız yorum yapın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.